Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma destek olmak için abone olmayı, abone olduktan sonra zil butonuna basmayı unutmayın.
Abhinav Shukla kimdir? Geet Hui Sabse Parayı Yaralı Kalbim Hint dizisinde Ma'nın abisi Dev karakterini canlandıran Hintli oyuncu Abhinav Shukla hakkında bilgiler. Mesleği oyuncu fotoğrafçı, boyu bir seksen üç, kilosu seksen. Doğum yeri Ludhiana, Pencap, Hindistan. Doğum tarihi yirmi yedi Eylül bin dokuz yüz seksen iki, yaşı otuz dokuz. Burcu Terazi, oyuncu devlet okulunda okudu. Eğitimini mühendislik ve elektronik iletişim teknolojisi üzerine tamamladı. Bu yüzden evde bozulan eşyalarını kendisi tamir ediyor. İlk filmi Jai Ho, iki bin on dört yapımı. İlk televizyon dizisi Jesse No on, iki bin yedi yapımı. Ailesi hakkında bilgi: babası K K Shukla, entomolog. Annesi Radha Shukla, öğretmen, kız kardeşi yok. Kendisinden büyük bir erkek kardeşi var. Adı bilinmiyor ama deniz subayı. Dini Hinduizm. Hobileri: bisiklete binmek, fotoğraf çekmek, doğa yürüyüşü yapmak, tüplü dalış yapmak ve karma dövüş sanatları. Medeni durumu evli, eşi Rubina Dilaik. Rubina Dilaik, Shakti dizisinde Vivian Dsena ile birlikte rol aldı. Ve Tatlı Bela dizisindeki Avinash Sachdev'in eski sevgilisi. Evlilik tarihleri yirmi bir Haziran iki bin on sekiz. Okul yıllarında çok sayıda spor ve bilim yarışmasına katıldı. Oyuncu macera sporlarına bağımlı. Macera gezilerinin birinde bir tepede on iki saat mahsur kalmış. Susuzluğunu giderebilmek için idrarını depolamış.